Hayırlı günler. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Pınar'ım evi süpürüyor. Ben de buraları şöyle bir...
Neyi kapalı?
Aa, aşkım bu böyle aldığımdan beri kapanıyor bu. Beni deli, deli ediyor. Bazen tamamen kapanıyor.
Dur aşkım inme kızım. Aşkım. Kızım. Kardeşine de versene, başka yok ondan yavrum.
Şöyle bebeklerimiz böyle koyalım inşallah. Bunun kafasını dönmüş böyle. Ama <laughs> bebeğin kafası dönüyor. Kemal'in bebekleri. Böyle. Yavaş Hanım'ın
Baba.
şurası şimdi alayım. Bunları alayım. Aa, dur aşkım.
Yavuz hep döktün aşkım.
Şu masanın, masanın altını süpürdüm bebeğim. He Pınar?
Gel bakayım. Ayağını kaldır.
He.
Yavuz ayağını uzat aşkım, üstüne pekme. Uzat ayağını.
He.
Ay.
Annem gel masada ye, masada ye gel. Masanın üstünde ye gel.
Hadi geç oğlum.
Gel bebeğim, masanın üstünde ye. Heh. Evet. Şu ısıtıcıyı şöyle alalım. Isıtıcıyı da kaldırdım bebeğim. O yerdekileri de kaldırayım bir saniye. Allah düşmesin, ısıtıcı biraz şey. Şu yerdeki şeyleri de alayım. Hadi. Şöyle alayım. Şunu da alayım. Bu süpürgenin de e, ambalajlı başlığı var yani. <laughs> Çok kullanamadım. Heh. Oh. Hemen ne güzel süpürülüyor. <laughs> Heh. Ne güzel, çok ferah bu ev. Buralarda böyle. Allah. Şu vazoları böyle kaldırmıştık. Hava alsın diye. Bunları mecbur şimdilik buraya koyacağım. Çünkü giderken alacağız. O yüzden şu anda burada dağınık görünebilir. Bu halıları ne yapacağım bilmiyorum ya.
Bunlar havalandığı yeter. Şöyle bir kapatayım ben. Ya da şöyle aralıklı kalsın bunlar da. Aynen aralık kalabiliyor. Gidene kadar hafif aralık kalsın. Ama buralar da süpürülecek. Dur. Pınar gelmeden şey yapmayayım. Pınar gelince. Ya da ben alayım dur.
Ha, açsana Mustafa'nın kapısını ya.
Ah. Mustafa'm. Heh. Evet ben aldım buraları süpürüyorum. Misafirimiz geliyor. Şöyle güzelce temizliğimizi yapalım. Şimdi efendim bu montları biz giderken götüreceğiz ama bir askıya asayım ben, dolabın içine asayım gidene kadar. Şimdilik içeriden aldığım gibi oraya koydum. Şöyle askılarımız var tabii ki de mevcut. O yüzden gidene <laughs> kadar dolabın içerisinde kalsın. Hoppala. Bunun ben başını bulamadım. Heh. Bu da benim. <laughs> Buldum. Askılık yok hani kapı arkasına şöyle mont asmayı, o yüzden bu şekilde yapıyorum. Bunları şöyle yapalım. Heh.
O zaman şundan sonra.
Tamam. Pakize pakize, tam pakize. Evet, bunu da takalım. Hop.
Abla sırt çantam nerede?
Senin mi?
Benim.
Burada aşkım. Yatağın üstünde bebeğim.
Elimde bıçak var ya.
Siyaha.
Evet.
Al aşkım oradaymış.
Orada.
Hı.
Şu büyük olan. Heh orada. Bir de bir paket sigara alsana. Sigaramız
Burada sandık kartın var bana.
Tamam aşkım. Evet, kardeşimle ilgilendim. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela bakın, bunu hiç açıp kullanmadım. Bu başlığını yani. Yepyeni duruyor. Böyle. Acaba bu ne için kullanılıyor bilmiyorum. Dediğim gibi daha hiç açmadım yani. Bakın. Hiç açılmadı. İşte bu açık. Bir de şu an kullandığım. Başka. Burada terlikler falan var. Bunun içinde. Burada çocuklara yeni almıştım. İşte oda yapacaktık falan. Öyle. Daha olmadı.
Anne ondan sonra anne.
Burada da kilim var.
Onu alabilir miyim?
O kutuyu mu?
Evet.
Al aşkım. Şunu da şöyle yapalım.
Ama içinde bir şey var onun ama.
Aşkım şu, şu, şu bezi de alın.
Açayım mı?
Abi aşağı iniyorum, bir şey istiyor musun?
Bunlar yıkanacak zaten.
Anneciğim.
Ne gibi?
Şey çarşıya.
Bu çocukların hava şeyi.
Şey. Ne?
Ama bunu ne yapacaksın, alacaksın aşkım?
Anne onu da ya.
Tamam şunu al içeri götür hadi.
Ana.
Hadi bir şey yok onun içinde zaten. Bütün oyuncakları çıkarttılar. Allah. Şimdi ben hemen şuraya bir süpüreyim. Tamam. Orası süpürüldü. Bu kutuyu oraya koyacağım. Daha tam anlamıyla tabii ki de ev kurulmadı. Televizyon takılacak. Klima takılacak. İşte bir sürü işi var <laughs> yine. Makinem yapılacak biliyorsunuz, çalışmamıştı. E, çamaşır makinem bilenler bilir. Kanalıma yeni abone olanlar için e, söyleyeyim. yirmi dokuz yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Böyle annemle yaşıyorum. İşte böyle e, eşimin vefatından sonra eşyalarımı Bolu'ya taşıdık. Şu an Bolu'dayız. Çünkü aramıza yeni katılanlar var. Sağ olsunlar. Böyle. E, Rabbim kimsenin e, yuvasını bozmasın inşallah. Yani Rabbim bozmuyor gerçi ama işte bir e, insanlarımız maalesef Böyle ya. Ne bileyim, dağıtıyoruz. Biz insanlar böyle ya düş, düşsün bekleriz ya mutsuz olsun bekleriz. Öyle yani, insanlık artık böyle bir hal almış. Mutlu görünce e, kesin altında bir şey arıyorlar. Yani başka sebepler ar- arıyorlar. Yani mutlu olmak gerçekten hani zor değil. Gerçekten zor değil yani. Bilmiyorum. İnsanlar küçük şeyle bile mutlu olabilmeyi bilmeli. Böyle. Ama ne daha fazlasını istiyoruz. Mesela kendimiz için bir şey yapmıyoruz. Ama kendimiz için bir şeyler yapsak başkalarına bir şey kalmaz. Annem çağırıyor. Şöyle göstereyim. O dosyayı da oradan alacağım. Burada da halılar var. Bunlar da daha temizlenecek yani. Şöyle bunları böyle koymuştuk. Bu da ben. <laughs> Bu da benim televizyonum. Anam diğer televizyonu boyacı çatlatmıştı ekranı. Bir de ben çatlatmadım demişti. Öyle o televizyon ziyan olmuş, heba olmuştu. Bunda internet falan da var. Böyle işte. Ya. Yapacak bir şey yok. Çocukların <laughs> yatağı biliyorsunuz zaten. Bilenler bilir. Böyle bu da evin girişi. Buralar yine dağınık toparlanacak yani, merak etmeyin. Pınar'ım.
Abla.
Anacığım.
Şimdi bana tüpü yakın, misafirimiz gelecek ya.
Evet.
Ona şimdi bir şeyimiz yok. Ee, kahvaltıda da bitirdik hepsini. Şimdi şöyle kuru çay veremeyiz.
Aynen.
Ee, soğan daha yok mu Pınar'ım?
Hemen anam.
Aa, bu kadar anne.
Öyle mi? Tamam. Yeter. Heh, şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun?
Patatesle soğan tava yapıyorum. Heh. Güzel olur böyle de.
Evet.
Hemen çayın yanına pratik. Heh. Misafir geldi ne yapacağım diye daralmak yok. Evde ne varsa.
Aynen öyle.
Ha.
Evde olanlarla.
Evet evet evet.
Ver aşkım. Ay düştü. Ver. Onu çöpe at aşkım. Çöpe at.
Ver bana.
Çöpe at onu.
Tamam.
Çok sevdiğimiz biri geliyor valla, tahmin edin bakayım.
Evet.
Yani ayarlasak bu kadar olmaz gerçekten.
<laughs> Aynen öyle.
Vallahi.
<laughs> Oo, takır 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 doğradı ana.
Evet.
<laughs>
Bolu'nun havası çarptı.
Ama çok güzel, temiz havası ya valla İstanbul'dan daha güzel.
Evet ya. Yazın Özlem gelelim vallahi burada geçirelim.
Aynen, yaz tatiline.
Gerçekten bak. He. Vallahi. Gerçekten.
Aynen.
Ah, mor soğanı salatada sevmiyorum arkadaşlar. Şey, e, sert oluyor.
Bir ara seviyordum.
Onu böyle çok kı- kıl gibi doğrayacaksın ama işte.
Evet. He, aynen salatada ya çok ince doğranması lazım.
Hı hı.
Son yediğim salatada bayağı bir kalın doğranmıştı. Ee, hiç beğenmedim. Ama çok faydalıymış yavrum.
Aynen.
Heh. Şimdi bunu böyle koyacağım ben arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de pişireceğiz.
Üstüne tabak geldiğinde kapattı.
Evet. Ben tabak kullanmayı seviyorum zaten. Yağını koymadık çocuklar, hiç hatırlatmıyorsunuz ama.
Aynen. Aa, ben kameraya odaklıyım ama.
Ya. Ya dur ben bunu tuz da atayım. Tuzu ver Pınar'ım.
Yağın üstüne at.
Şöyle.
Gel gel. Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Gel gel gün ışığım gel. Gel çok karışığım gel yavrum. O şimdi.
Ay düşüyordum mu?
Ay düşüyor muydu?
Evet.
Oh, yağını koydum.
Benim güzel kızım. Hmm.
Annem arkada. Biz önde anne oynaşıyoruz.
Biz önde oynaşıyoruz.
Aynen.
Oh. Yerim ben seni.
Ne güzel.
Evet.
Dövüşmeyin de oynaşın yeter ki.
Yok abi.
Ay yerim ben seni. Atladım. Ay <laughs> Mustafa sevmiyor bu lafını.
Ee,
<laughs> Hemen böyle yapıyor. Ee, ellerim üşüyor benim. Hemen ellerim üşüyor.
alayım mı çocuğu yerine anne?
Benim Pınar'ım da ısıtır beni.
Al yavrum koy yerine.
Oh. En son kekmek yapmıştık ya, Hayriye kek yapmıştı ya. Ondan kalanlar.
Hayriye bize mi geldi?
Anne telefonu.
Ha, kim?
Aa, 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 aa.
Semra mı?
Anne.
Ha.
Misafirimiz geldi.
Geldi vallahi.
Evet vallahi geldi.
Aldım.
Karşılayayım ben.
Evet. Anamın sevinci.
Lan rahat bırakmayan sensin ya. Ha gelme çağız.
Gelme çağız geldi.
Hani çocuk?
Aşkım benim. İyi, çok güzeliz biz.
Evet.
Bu arada saçımın rengini beğenmeyen ablalarım var. Kafamın derisi yandığı için ikinci boyayı yapamadım.
Ben sana yine çay getirmeyi unuttum.
Olsun.
Bugün geleyim.
Gel gel.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ha? Yok yok açık değil gel.
Bende, bende, bende. Bizde.
Ha, gel.
Hoş geldin.
Bizde.
Ana.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Gel aşkım gel gel gel.
<laughs> Direkt bizi böyle görünce.
Yani
İkimiz
Pusu
peşimi
bakışıyoruz kamera.
yapmadık sana.
bırakmıyorsunuz ana.
Kamerada bakışıyoruz böyle biz.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Anam Ecem
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş geldin Ece.
arabamı sağ el öptürmeye götürdüm. Yakınıma kadar gelmişken dedim bırakmam dedim. Buraya kadar
Vallahi
Ya.
gelmişken.
ayarlasak bu kadar denk gelmez değil mi?
Evet.
Ee, aşağı ince şu arabam eli öpsün.
Dur dur vallahi tekerini patlatırım.
Hadi geç, ge- geç bakalım içeri, seni öpem ben.
Dur şurada keskin bıçak vardı, verin bana.
Ha.
Bana verin.
Ano.
Gel baş. Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Dur.
Allah.
Ana demiş, ben de dedim koliyi kaldırayım dedim. Yeminle bir baktım el çıktı orada.
<laughs> Yavuz Efe.
Ana nasılsın yavrum?
İyiyim yavrum. Sen nasılsın bebeğim?
O, o.
Aa, çay demledik, gelsinler.
Ya gelirler gelirler.
Başla gel. Gel eve, eve
Gel öpem seni.
Ay yavrum.
gel. Gel eve.
Allah Allah.
Hoş bulduk kızlar.
Hoş geldin,
Sizi de göremedim
Arabaya gel,
sefa geldin.
yorgunluktan, şeylikten.
arabaya.
Heh.
Allah'ım bir peşimi bırakmıyorlar.
Gel arabaya.
Bir ilk önce ben anneme geldim.
Yavuz Efe.
Peşimden ne geldiniz hemen buralara?
Gel. Arkaya bin demiştim.
Geliriz he.
Gidiyor biz de gidiyoruz.
Arkaya bin demiştim.
Hızlı geldiniz. Evet hızlı geldik ama çok
Evet.
Allah.
yakındık size.
Yakınsınız.
Market bulamadık yani.
Allah
Ama
Ormana girmişiz.
dur.
Düzce Bolu yakın.
Şey yapmayın ya.
Düzce'deydin değil mi sen abla?
Aha.
Ya Şeref.
Düzce Bolu yakın.
Bayağı hızlı geldi.
Niye benim oturduğum oturuyorsun sen?
Sevindim, mutlu oldum şu anda.
Çok ben sen.
Bak işte şimdi
Hı?
Hı hı.
gördün mü?
Ben de, ben de, ben de.
Ya ay.
Ben de, kadraj bende.
Ha?
Allah Allah.
No problem. <laughs> Ay.
Ay.
Şöyle yapsam mı?
Sevoş.
Evet, dediğim gibi saçımın rengi daha tam
Nasılsın bebeğim?
Allah.
olmadı.
Allah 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 Allah.
Olmadı, olduramadık. Yani e, biraz daha vakit, vakite ihtiyacım var.
Allah çıkamıyorum. Biraz çıkamıyorsun.
Yoksa kafelerim yanmasın.
Orada kaldı.
Ya da boyadan problemli miydi bilmiyorum.
Allah.
Çünkü böyle bayağı yaktı.
Açıl.
Yani hiç daha önce başıma öyle bir şey gelmedi.
Allah.
O kadar boyadım.
Allah. Aile.
Aha düşüyor.
Lan lan.
Allah.
<laughs> Ay ne güzel bak. Annem gel gel.
Ben de, ben de.
Gel gel aşkım gel.
Bak bak bak. Bak siyah. Siyah arkada kaldı.
<laughs> Evet.
Çok arkada.
Gittiler, gördün mü anneciğim?
Evet. Hadi iktidar taşını.
Uş. Gittiler.